Eğim eğim olmuş gülün dalları dalları, Sunam dalları dalları. Ay, abo. Çok özledim geleceğin yolları yolları, Sunam yolları yolları. Ay. Çok bekledim geleceğin yolları yolları, Sunam yolları yolları. Ay. Mesken meyledin gurbet ellerin elleri, Sunam ellerin elleri. Yeri zalim yeri. Demedim mi gülüm sonun ayrılık ayrılık, gene ayrılık ayrılık. Demedim mi sana sonun ayrılık ayrılık, vallahi ayrılık ayrılık. Oy. Önüne bağlamış adam önü önü, Sunam önü önü. Çok uğraştım edemeyim gönlünü gönlünü, Sunam gönlünü gönlünü. Oy. Çok istedim edemeyim gönlünü gönlünü, Sunam gönlünü gönlünü. Oy. Benden başkasına yarım dediysen dediysen, Sunam dediysen dediysen, öf öf. Kadir Mevlam eğri koya boynunu boynunu, Sunam boynunu boynunu. Oy. Kadir Mevlam eğri koysun boynunu boynunu, Sunam boynunu boynunu.